Selamlar dostlar. Bugün kanalımda farklı bir içerikle beraberiz. Bugün kanaldaki ilk kutu açılımını yapacağız. Kamplarda günlük hayatta kullanabileceğiniz muhteşem bir multi-tool'dan bahsedeceğiz. Ürün Trendyol üzerinden geldi. Ürün afişlerini vesairesini söktüm. Ee, açacağız şimdi, bakacağız. Bu bıçaktan da değineyim. Çok sevdiğim güzel bir bıçak. Şuradan bir yerden muhtemelen göreceksiniz şimdi bu bıçaktan bahsettiğim videoyu da. Girip bir bakın, göz atın. Muhakkak beğeneceksinizdir. Şimdi bunu açıyorum. Gerber. Gönderici firma altına orijinal olduğunu yazmış ama ben Gerber bir bıçağın bu tarz bir kutuyla geldiğini, geleceğini sanmıyorum. Orijinal ürünü. Muhtemelen çakma bir ürün. Açıyoruz. İçerisinde neler var? Alyans seti, vida seti. Bunu birazdan bahsedeceğim. Dışında kılıfı ile beraber gelen bir set. Burada güzel bir kemerliği var. Şurada diğer malzemeler için bir yuva var. Direkt bahsi geçen konudaki ana karakterimize gelelim. Gerçi buna gelmeden önce şuna biraz daha kurcalayalım. Bunlar çok sağlam olmuyor. Yani kısa süre kullanımında işte şuraları düşüyor. Zamanla dikişleri atıl, atışıl, konuşamadım. Dikişleri açılıyor. Ama kolay girip çıkıyor. Güzel. Gelelim multi tool'umuza. Bu şekilde. Güzele benziyor dış görünüş olarak. Şu anda hoş geldi gözüme. Şu şekilde güzel bir pensesi var. Pensesi ama aşırı sıkı. Şu anda açılmıyor mesela. Evet, şu anda açılmıyor pense.
Normalde bu bir de yaylı. Açılması lazım hemen. Ona rağmen açılmıyor. Yani belki yağı yoktur. Bunu bir yağlayayım. Birazcık kullanaç yapayım. Kapataç yapayım. O zaman muhtemelen biraz gevşeyecektir. Yani ilk noktadan böyle bir şeyle karşılaşmak tabii ki üzdü şu an. Neyse artık ona bir veriyorum. <laughs> Buradan başlayalım. İçinde neler varmış, neler yokmuş. Şurada küçük bir tane testeresi var. Ee, Japon testerelerine benziyor. Hem giderken hem gelirken kesenlerden. Bunu bir ayıralım. Şu şekilde açayım. Ardından burada nesi var? Burada bir paket açacağı var. Tek yönlü bıçak. Şey. Bunu arkadaşlar aynı zamanda bir şeyler oyarken de kullanıyorsunuz. Küçük bir bıçak. Ahşap oyma setlerinde vesairelerde çok olur. Ve bu da mesela açılmadı sonuna kadar. Hı. Şimdi açıldı. Bir tane yıldız tornavida var. Sabit ağızlı. Ağzı çok da iyi değil. Hatta oldukça kötü bir ağza sahip bile diyebiliriz. Bir şey daha var. Burada normal şişe açacağı ve konserve açacağı var. Şöyle kapatalım bu tarafı. Gelelim bu tarafa. Burada bir törpümüz var. Çift yönlü törpü. Biri tek taraf, diğeri çapraz törpü. Bunları yine arkadaşlar ahşap oymada veya tornavida ağzı tarzı şeyleri düzeltmek için kullanılıyor. Yani bıçağınızı falan şu şekilde vurmayın. Bu bıçak bilesi değil. Daha sonra ne varmış? Şu şekilde bir tane düz tornavidası var. Bu kısmı en son anlatacağım. Oraya gelirim şimdi. Şöyle küçük, yani bu bıçakları bir işlevi yok arkadaşlar. Bunlarla ancak paket kesersiniz. Ya da ufak tefek kabloları kesmek için kullanabilirsiniz. Kullanışlı bir bıçak değil. O yüzden tavsiye etmem bu bıçaklarla bir şeyleri kesmeye çalışmanızı. Yani kendinizi yaralamanıza kadar sebep, sebebiyet açabilir.
Şunu açalım artık. Bir gelsin. Diğerlerini kapatıyorum. Hatta diğerlerini pense dahil kapatıyorum. Oldukça sert bu arada. Gelelim şimdi bu parçamıza. Bu parçamız ne işe yarıyor? Şimdi ilk başta kutudan şöyle bir set gelmişti. Şu şekilde silikonlu bir set. Bu parçayı alıyoruz. Getiriyoruz. Buraya takıyoruz. Tuttu mu? Güzel tuttu. Kendinden düşmüyor. Mıknatıslı. Daha sonra şimdi burada birçok set var. Kalın başlıklı yıldız var. Şu şekilde göstereyim. Yavaş yavaş küçülüyor. Biraz daha sivrileşiyor. üç adet yıldız var. üç adet düz var. dört adet de farklı boyda alyan başlığı var. Bunu nasıl kullanıyoruz? Bunu aldık. Buraya direkt oturuyor. Bu şekilde kullanıyoruz. Ama biraz boşluk var. Yani bu yönden zayıf. Biraz boşluğa sahip. Yani bu kısım gayet güzel oturdu. Hani cuk diye oturuyor. Tersten. Ha. Buraya cuk diye güzel oturuyor ama işte bu noktada bir tık zayıf. Şurası bir tık küçük kalmış. Onun dışında fiyatına göre uygun bir multitool. Gündelik hayatınızda üzerinizde taşıyabileceğiniz bir ürün. Bu paslam, e, paslanmış muhtemelen depoda ne kadar kaldıysa. Bundan ötürü bir tık düşük puan veriyorum. Çok sert, pensesi açıl kapanı biraz zorluyor. Burasında yay var. Çoğu multitool'da olmaz. Pense kısmı olarak da düz, anahtar kısım ve yan keski olmak üzere. Karga buruna benzer bir de dil yapısı var. Stainless. İmzalı bir ürün zaten.
Yani dediğim gibi orijinal olmadığı için bu durum böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Ne kadar ekmek o kadar köfte. Bu fiyata bu kadar oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarıma göz atmayı unutmayın. Yorum yaparak görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bunlar bizim için, benim için önemli şeyler. Görüş, düşünce, öneri, tüm fikirlerinizi açığım. Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.